Herkese merhabalar. Ee, kendimi bir kısa tanıttıktan sonra sunumuma geçmek istiyorum. İsmim İdil Kesten. Ee, Webrazzi platformunda birçok sunum yaptım. Birçoğunuzla daha önce eminim hem online hem de yüz yüze tanıştık. E, Gemius Türkiye Ülke Müdürü olarak çalışıyorum. Bugün sizlere Gemius Türkiye ekibiyle beraber e, Webrazzi iki bin yirmi bir Dijital için iki bin yirmide dijital kullanıcı tercihlerini aktaracağımız ve e-ticarette e, ziyaretçi anlamında şampiyonların kim olduğunu e, anlatacağımız bir sunum hazırladık. E, ilk önce e, şampiyonlara geçmeden önce e-ticaret kullanıcı profiline bir kısaca değinmek istiyorum. E, biz e, iki bin yirmi dedik ama e, özellikle daha önceden de sunumlar yapmış olduğumuz için iki bin yirmide e, Q dört kümülatif verilerine e, bakmanın daha uygun olacağına inandığımız için Q dört kümülatif verilere odaklandık. Daha çok bu verileri e, göreceksiniz. Buna göre e, bizim iki bin yirminin son çeyreğinde e, son üç ay içerisinde toplam görmüş olduğumuz internet kullanıcı sayısı elli dokuz milyon Türkiye'de. E, elli beş nokta sekiz milyon e, rakamına ulaşıyor e, herhangi bir e-ticaret sitesini ziyaret edenler ilgili dönemde. Bu da ne demek? yüzde doksan beşlik bir erişimden bahsediyoruz. Peki yüzde doksan beşlik erişim ne anlama geliyor? Birazdan zaten aylık bazda da rakamları vereceğiz. Bu aslında bizim Türkiye'de e-ticarette erişim anlamında belli bir doygunluğa ulaştığımızı, artık belli bir satürasyona geldiğimizi ifade ediyor. Peki biz e, Q dörtte ortalama bir kişi bir e-ticaret sitesinde ya da e-ticaret kategorisinde ne kadar zaman geçirmiş diye bakalım istediğimizde karşımıza hangi veri geldi? Toplamda dokuz saat otuz beş dakikalık bir süre geçirdiğini görüyoruz bir kişinin. İlgili süre mobil uygulamaya geçildiğinde on üç saat on sekiz dakikaya çıkıyor. Bunun sebebi de birazdan e, Marketplace'e geldiğimizde aslında daha anlaşılır. E, Şimdi bir de ay bazında da verilere bakalım istedik Q dörtte. Ekim, Kasım, Aralık ayında karşınızda hem aylık gerçek ziyaretçi rakamları var hem de aylık kişi başına geçirilen ortalama süreler var. Gördüğünüz gibi elli iki milyonun biraz üzerinde ya da elli iki milyon bandında seyreden aylık ziyaretçi rakamları karşımıza çıkıyor. Biraz önce de ifade etmiştim, artık elli iki milyonlar bizim doygunluk seviyemiz ve bunun üzerinde ziyaretçi sayılarını yakalamamız en azından internetteki penetrasyon artmadığı sürece biraz zor görünüyor.
Peki Kasım ayında özellikle e-ticaretin indirimlerle e, coştuğu Kasım ayında değişen ne oluyor? Gerçek kişi sayısında çok büyük bir artış yok. Fakat hemen yan tabloda göreceksiniz. Aylık kişi başına geçirilen ortalama sürede anlamlı artışlar görüyoruz. Biraz önce baktığımızda toplamda dokuz saate yakın bir süre geçirdiğini söylemiştik ortalama bir kişinin e-ticaret kategorisinde. E, bu tarafta Kasım ayına baktığımızda ise on dört saatlere ulaştığını görüyoruz geçirilen sürenin. Mobil uygulamada ise on altı saate ulaştığını söyleyebiliriz. Bu gerçekten çok önemli bir süre artışı. Demek ki biz Kasım ayında e-ticaret sitelerinde daha fazla inceliyoruz, daha fazla araştırıyoruz, daha fazla karşılaştırma yapıyoruz ve elimizde veri olmadığı için büyük olasılıkla diyeceğim, büyük bir olasılıkla da daha fazla alışveriş yapıyoruz. Ee, Biz medya araştırması yaptığımız için e-ticaret kullanıcı profiline baktığımızda medyadaki detayları vermeden geçmek olmazdı. Onun için e-ticaret kullanıcılarının favori uygulamalarından da bahsedelim istedik. Neden? Çünkü biz e-ticaretteki ziyaretlerin kampanyalarla, medya harcamasıyla çok ilintili olduğunu görüyoruz. Bunu da yine birkaç slide sonra bir iki örnekle göstereceğim. O nedenle medya davranışının da ilgili kategori için çok büyük önem arz ettiğinin farkındayız. Buna göre gerçek kişi sayısına baktığımız zaman favori uygulamaların YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, Snapchat, Netflix ve P U B G olduğunu görüyoruz. Fakat bir de biz siteleri oluşturan yoğunluk haritalarına baktığımızda kişi davranışlarında bu noktada Netflix'in öne çıktığını söyleyebiliriz. Şunu belirtelim, Netflix'in yüz kullanıcısının yetmiş yedi buçuğu bir e-ticaret sitesi ziyaretçisi. Önemli bir yoğunluğu var. Hemen arkasından Twitter'ı ve TikTok'u görüyoruz. Peki kategorilere göre biz medya tüketimlerini incelediğimizde hangi kategoriler öne çıkıyor? İlk sırada bizim karşımıza gerçek ziyaretçi anlamında baktığımızda haber çıkıyor, onu bankacılık takip ediyor. Biz yoğunluk haritası olarak incelediğimizde ise en fazla e-ticaret ziyaretçilerinin spor kategorisinde yer aldığını görüyoruz. Hemen onu oyun takip ediyor ve onun arkasından da müzik geliyor. Ee, şimdi bir de hepimizin merak ettiği verilere gelelim. Acaba iki bin yirmi yılında e-ticaretin şampiyonu kimler olmuş? Yine Q dört odaklı ilerliyoruz. Kümülatif veriler üzerinden ilerliyoruz. Buna göre e-ticaretin motoru, e-ticareti büyüten e, kategoriyle başlamak istedik. Alt kategoriyle Marketplace'le başlamak istiyoruz. Marketplace'te e-ticaretin de zirvesinde yer alan e, siteyi görüyoruz ya da markayı görüyoruz.
Trendyol. Trendyol'u Hepsiburada ve N on bir takip ediyor. Trendyol çok uzun yıllardan beri zirvede. Zirveyi bugüne kadar hiç bırakmadı. Hepsiburada ve N on bir arasındaki tatlı rekabette sürmeye devam ediyor. Ee, Q dörtte ise Hepsiburada N on birin önünde yer almış. Şimdi toplam ziyaretçilere baktığımız zaman iki tane tablo göreceksiniz. Bir tanesi mobil uygulama, bir tanesi de toplam erişim. Neden bunu bu şekilde vermek istedik? Çünkü özellikle Marketplace özelinde uygulamaların ağırlığını size göstermek istedik. Trendyol otuz altı nokta bir milyon kişiye erişmiş mobil uygulamasında. Bunlar tekil kişiler. Burada herhangi bir duplikasyon yok ve toplamda da web sitelerinde hem mobil hem tarayıcı platformlarını biz dahil ettiğimizde kırk yedi nokta dokuz milyona ulaştığını gözlemliyoruz. Ee, burada Marketplace'te bir başlık açmak istedik. Amazon. Biz Türkiye'de Amazon verilerini ilk defa Webrazzi'de vermiştik. Bundan yaklaşık iki sene kadar önce ve demiştik ki Amazon'un biz büyümesini bekliyoruz. Peki uyuyan dev Amazon ne noktada? Onu da verelim istedik. Ee, Aralık iki bin yirmiye baktığımız zaman yedi nokta bir milyona geldiğini görüyoruz. Q dört kümülatif değerleri içerisinde zirveyi Aralık'ta görmüş. Ee, Kasım ayında Black Friday'de bütün web siteleri en büyük noktaya gelirken ve erişim anlamında biz Amazon'da bunu görmüyoruz. Amazon aralığı beklemiş. Peki Amazon'u yedi nokta bir milyona taşıyan ne olmuş? İşte alttaki tabloda onu görüyorsunuz. Biz Amazon'un kampanya erişimine baktığımızda şu anda sadece mobil uygulamalardaki kampanya erişim rakamını veriyoruz. yirmi dokuz nokta dört milyona erişen büyük bir kampanyanın dört milyonlardaki Amazon ziyaretçisinin yedi nokta bir milyonlara taşıdığını söyleyebiliriz. Bu da şu anlama geliyor. Biz her ne kadar e-ticaretçilerin yapmış oldukları kampanyalardan şikayet etsek de ya biz bıktık nereye baksak e-ticaret reklamı görüyoruz desek de tüketici olarak biz bu kampanyalara cevap veriyoruz ve o siteleri de bu kampanyalarla birlikte erişim anlamında büyütüyoruz. O nedenle aslında çok da kızmamamız gerekiyor. Sonrasında pandeminin öne çıkanı nedir? Online marketler. Online marketler bu sene çok konuşuldu. Q dörde geldiğimizde biz dört tane online markete odaklanmak istedik. Yemek Sepeti ve Getir'i, e, içlerinde aynı zamanda yemek delivery olduğu için ayrı değerlendirdik. Migros Hemen ve İste Gelsin'i de yine ayrı kategorize ettik delivery anlamında. Ee, Yemek Sepeti ve Getir ikisi birlikte toplamda yirmi dört milyona ulaşırken orada liderlik noktasında biz Yemek Sepeti'ni görüyoruz. yirmi milyon ziyaretçiyle Getir on dört nokta dört milyonluk ziyaretçiyle onu takip etmiş. Peki duplikasyon rakamları nedir? Yani hem Yemek Sepeti'ni hem Getir'i ziyaret eden kullanıcı sayısı ne? Orada da çok büyük bir duplikasyon görüyoruz. on nokta beş milyon. Migros'un uygulaması Migros Hemen sekiz nokta yedi milyonluk bir ziyaretçi sayısıyla İstegelsin'in üzerinde yer alıyor. İstegelsin altı nokta altı milyonluk bir erişime ulaşmış. Buradaki duplikasyon oranında üç nokta sekiz milyon olduğunu görüyoruz. Yine bu da azımsanmayacak bir ölçüde. E, bu da ne anlama geliyor? Kullanıcılar, e, online marketlerin, e, sadece bir tanesine loyalty göstermiyorlar. Diğer online marketi de kontrol ederek kararlarını veriyorlar. Peki, e, yaş grubu olarak acaba online marketlerde nasıl bir dağılım var? Ona da bakalım istedik. Gerçekten biz skalaya baktığımızda şaşırdık. Her yaşın ayrı bir favorisi olduğunu gördük. Nedir? on sekiz yirmi dört yaşa baktığımız zaman yemek sepeti tercihinin ön plana çıktığını görüyoruz. yirmi beş otuz dörtte bizim karşımıza Getir geliyor. otuz beş kırk dörtte Migros Hemen, kırk dört elli dörtte İstegelsin ve elli beş yaş üzerinde de yine Migros Hemen'in ön plana çıktığını görüyoruz. Burada elli beş yaş üzerinde süpermarket davranışının, süpermarket bilinirliğinin Migros Hemen'in desteklediğini söyleyebiliriz. Diyeceksiniz ki peki süpermarketler nerede? A yüz birler, BİM'ler, CarrefourSA'lar, Şok Marketler, Migros'lar. Biz geleneksel süpermarket kanalların dijital platformlarını ayrı değerlendirdik. Ee, bu rakamların içerisinde mobil uygulama verileri yok. Ee, ölçümleme biraz zaman alan bir şey. Bazı, e, süpermarketlerin app'lerini ölçümlemeye yeni başladığımız için herhangi bir dezavantaj oluşmasını istemedik. Onun için sadece, e, tarayıcı web sitesi verilerini göreceksiniz. Mobil artı, e, P C'den bahsediyorum. Burada da zirvede bizim karşımıza Q dörtte kümülatif olarak gerçek ziyaretçi sıralamasında on iki nokta dokuz milyon kişiye erişmiş olan A yüz bir nokta com nokta T R çıkıyor. Hemen sonrasında yine hayatımıza yeni yeni girmeye başlayan fakat çok önemli bir noktaya gelen second hand marketplaces, ikinci el pazarları geliyor. Ben yine ilk defa ikinci el pazarlarına ait verileri, e, Webrazzi'de açıklamıştım. E, bir neydi, ne oldu yapalım istedik. E, on iki milyonmuş iki bin dokuz Kasım ayında Letgo'nun verisi erişim anlamında. Dolap'ın ise iki nokta dört milyonmuş. Peki Eylül iki bin on dokuzdan biz Q dörde geldiğimizde, iki bin yirminin son çeyreğine geldiğimizde bizim karşımıza nasıl bir hacim çıktı? Letgo'nun otuz bir milyona, Dolap'ın ise on beş nokta beş milyon kişiye eriştiğini görüyoruz. Gerçekten çok büyük bir sıçramadan bahsediyoruz. Özellikle Dolap özelinde. Tabii burada Trendyol yatırımının da önemli bir etkisi olabilir ama Dolap'ın kurucularını tebrik etmek istiyoruz.
Sonrasında teknomarketlere bakalım istedik. Madem ki biz e-ticaretten bahsediyoruz, teknomarketlere değinmeden olmaz. İlk sırada MediaMarkt'ı görüyoruz. on bir nokta beş milyon kişiye erişmiş. Yapı marketlere geldiğimizde karşımıza ilk sırada Koçtaş geliyor. Hemen onun arkasından ofis marketlere de değinelim istedik. Ofis marketler de çünkü önemli bir yere geldiler. Burada da sıralamada Avansas, Ofix, Ofmark ve Sarf Market'i görüyoruz. Avansas'ın önemli bir avantajı olduğunu söyleyebiliriz erişim anlamında. Sosyodemografisine baktığımızda ise gerçekten ofis prototipini söyleyebiliriz. otuz beş kırk dört yaş arasında erkek ağırlıklı ve ses grubu olarak da yüzde kırkı A B olan bir ses grubundan bahsediyoruz. Bize özellikle medya çalışmalarında KOBİ'lere nasıl ulaşacaklarını söylüyorlar. Aslında sosyodemografik kitle olarak davranış analizi yaptığımızda ofis marketlerden alışveriş yapanların davranışlarının KOBİ'lere yatkın olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, hemen arkasından kozmetiğe bakalım istedik. Kozmetik sıralamasında ilk sırada bizim karşımızda Watsons var. altı nokta iki milyon kişiye erişmeyi başarmış. Q dörtte önemli bir rakam ve onu da beş nokta üç milyonluk erişimle Gratis'in takip ettiğini görüyoruz. Sonrasında da e-ticaretle beraber büyüyen ve aynı zamanda e-ticareti büyüten kıyaslama siteleri var. Türk kullanıcısı rakamları kontrol etmeden alışveriş yapmıyor. Ee, bu noktada gerçekten hassas bir kullanıcı olduğunu söyleyebiliriz. Burada da karşımıza ilk çıkan site akakçe nokta com yirmi nokta dokuz milyonluk bir kullanıcı büyüklüğüne ulaşmış. Onun hemen arkasından Cimri ve Hangi Kredi'yi görüyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar Buğra. Bu, e, sefer on dakikalık bir sunumum vardı. Umarım süreyi çok geçmeden, e, aktarabilmişimdir.
İdil, çok teşekkür ederiz.